Evet, değerli Art TV izleyenleri, ocağın sonundayız. Ocak ayının 30 Ocak 2024 diyelim. Salı gecesi. Henüz daha sabah olmadı. Şimdi bu tam anlamıyla benim çalışmalarımın bu ara odaklandığı bir mutfaktır. Şimdi Art TV'nin ve bu aralar benim ilgilendiğim çeviri faaliyetlerinin tabiri caizse mutfağındayız. Şimdi bu mutfak nasıl teşkilatlandı ve nasıl çalışıyorum? Şimdi evvela çalışma ortamını bir sunalım. Niçin burada çalışıyorsunuz diye sorarsanız bazı sebepleri var. Şimdi evvela bu aralar yoğun olarak bilimsel ve matematikle ilgili konuları tercüme ediyorum. Tercümeleri yaparken çoğu kez internetteki sözlüklerden ve çeviri motorlarından istifade etmek gerekiyor habire. Dolayısıyla hızlıca bunları yapabilmek için kesintisiz bir internet bağlantısı gerekiyor tercihen. Fakat şöyle bir durum hasıl oldu. Bu bilgisayarlar ve internet bağlantısının belki bazı özellikleri sebebiyle internetin kaynağına, modem diyelim, modem cihazına, kablosuz çünkü bu, modem cihazından uzakta olundukça sinyal zayıflıyor ve sık sık bağlantı kesiliyor. Bu durumda verimli ve kesintisiz internet ve tercümenin hızlıca yapılması mümkün olmuyor. Bu bilgisayarların eskimesinden de belki kaynaklanıyor olabilir. Ama şunu gözlemledim. Sinyalin kaynağına doğru yaklaştıkça nispeten bağlantı düzeliyor. Bağlantının kopma sıklığı azalıyor. Şimdi bu durumda ben mutat çalıştığım mekanı terk ederek modeme biraz daha yakınlaşma amacıyla Yan odada bulunan mutfağa geldim. Fakat burada da şöyle bir durum hasıl oluyor. Şimdi çalışılacak olan masayı kullandığımda bu defa şuradaki mütemadiyen elektrikle beslenmesi icap eden bu bilgisayarın, çünkü beslenmesi hemencik stop ediveriyor. Böyle bir şeyin de olması lazım. Prizin yanında olması lazım ama bunları yaptığınızda da bu takdirde mutfaktaki işlevlerin yapılmasına muvakkaten mani olan bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi böyle olunca da annemden eleştiri alıyorum. Mutfağı işgal ettiğim gerekçesiyle ve tabii böyle bir durumda ben tercümeyle mi uğraşayım yoksa ona laf mı yetiştireyim, cevap mı yetiştireyim gibi matematik dışı şeylerle uğraşmak zorunda kalıyorum. İkincisi, bilgisayar eski olduğu için şu beli tutmuyor bilgisayarın ve bir yere yaslanması gerekiyor. Bu durumu aşmak için, tabii aşılabiliyor bu durum. Ekmek kutusunun sırtını bilgisayarın sırtına vererek sırt sırta verilmiş bir düzeni kurdum burada. Şimdilik idare ediyor. Onun haricinde şuradan internet bağlantısı bir şekilde sağlanıyor. Şimdi çalışma düzenimde genellikle masa üstünde fazla dosya tutmuyorum. İki dosya tutuyorum tercihen. Biri çeviri yaptığım kaynak metin dosyası. Diğeri çevirimi yazdığım veya çevirinin şerhlerini yazdığım bir yazı dosyası. Şimdi iki dosyaya çalışarak hem masa üstünü nispeten ferah tutmuş oluyorum. Gereksiz şeyleri siliyorum. Yani yedekledikten sonra siliyorum. Böyle bir zeminde bir kaynak dosyasını tıklayarak, bir yazı dosyasını tıklayarak mümkün olan en hızlıca ve verimli çalışma ortamını bu şekilde kuruyorum. Ve hakikaten de böyle çalışıldığında insanın enerjisi de yerinde olduğunda sabahleyin kahvaltıdan sonra, hatta bazen çok da erken bir vakitte daha şafak bile sökmeden oturup buradan çalışıyorum. Ve mesela Şöyle geçenlerde 2-3 günlük bir çalışmanın ürünü olarak, ürün derken tabii ürün değil aslında, somutlaşmış bir dosya diyelim. Şu şeyi çevirdim. Amerikan Matematik Cemiyeti'nin 1911 veya 12 senesinde çıkmış bilimsel bir bülteninden o dönemin piyasaya yeni arz edilmiş kitapların listesini çevirdim. PDF hesabıyla işte 60 sayfa falan tuttu. Şimdi bunu da akademik siteye yükledim. O dönemde matematik alanında, gerek yüksek matematik alanında, gerekse başlangıç seviyesindeki matematikte, gerekse tatbiki matematik konusunda yeni çıkan kitapların künyelerini veriyor. Ve pek çok ilginç bilgiyi de bu vesileyle öğrenmiş oldum. Bunları da çoğu kez yazdığım şerhlerde meraklı okurlarla paylaşıyorum. Şimdi şunu da tabii sezmemek mümkün değil. Türkçe'de literatür her şeyde olduğu gibi bu konuda da kıt ve bilimsel literatür çok kıt. Muhtemelen Türkiye'nin şartlarından ötürü tabii bu şartlarda çalışılınca ve aslında öteden beri Türkiye'deki vaziyetler belki hep öyleydi. Böyle zor şartlarda Türkçe literatürün kıt olmasını tabii karşılamak gerekir. Kim ne yapıyorsa muhtemelen ideal şartlarda çalışmıyor. Böyle abuk subuk şartlarda ve ona rağmen bir şeyler yapılıyorsa idealizm ile oluyor bunlar. Ve buradaki şeyi gördüğümde ben, çelişkileri gördüğümde aslında bir nevi gelişmenin şartları, geri kalmışlığın şartları, gelişmekte olmaklıktan gelişmişliğe geçemeyişin şartlarını veya geçebilirliğin şartlarını da daha iyi idrak etmeye başladım. Şimdi tabii şöyle bir durumu hep seziyorum. Yani bu ülkede ne yapılırsa yapılsın mutlaka bir engellenmiş, bir engelli koşu vaziyetini alıyor. Dolayısıyla normalde çok kolayca yapılması mantıki olan şeyler engellerin aşılmasını gerektiriyor ve hiç aslında lüzum olmayan gereksiz bir takım zorluklarla yüklenmiş olarak önümüze geliyor. Bu da bir olgu olarak söylenmesi gereken bir şey.